Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Play Store'da 9. sıraya yerleşen bok gibi bir oyun oynayacağız. Hadi başlayalım.
Всем привет!
Harika.
Позвольте представить вам шахматную игру, основанную на известной
Oyunda açılmadan reklam girdi arkadaşlar. Evet. Yanlışlıkla tıkladım. Evet. Erkek olacağız. Bakalım. Ortadan bir şeyler geliyor. Bunu alabiliyor muyuz? Bastım mı aldım? Buradakilerin gerçek olmadığını yemin edebilirim. Ve harika. Yine reklam. Videonun ilk bir dakikasının neredeyse 30 saniyesi reklam. Çok korkuyorum. Ve bu reklam neden bitmiyor? Sanırım atlama butonum geldi. Hadi bakalım, devam ediyoruz. Yürüdüm ve ikinci reklamı aldım. Arkadaşlar hareket ettiğiniz her saniye reklam yiyorsunuz. Bu oyunda bekleyeceğiz sadece. Bir de olduğumuz yerde beklemeyi deneyeceğim. Evet. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tıkladık ve bizi siteye attı. Burası bizim evimiz galiba. My house. Evet. Ne? Hayır, petimizi çalıyor. Güzel.
Bize dönüyoruz. 34 paramız var bunu. Ha, tokat attılar. Arkadaşlar bizi dövüyorlar. <laughs> Biz de onları dövelim. Ama bu uçuyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu secret. Kar ker kar kur kur. Epikmiş. Arkadaşlar. Arkadaşlar çalıyoruz. Hayır sahibi bu. Hayır. Tuzağa yakalandık arkadaşlar. Paralarımızı topladık. Gerçekten oyunu bu kadar akıcı bir şekilde oynamayı beklemiyordum. Her saniye reklam bekliyordum ama öyle bir oyun değilmiş. Büyük bir blok. Video 5 dakika oldu. Video başlayalı 5 dakika oldu. 5 tane reklama yakın reklam izledim. Ya, bağırmamak için kendimi zor tutuyorum şu anda. Arkadaşlar video şu anda 5 dakika oldu ve neredeyse 4-5 tane reklam izledik. Bu biraz sıkıcı olabilir. Evet, sıkıcı olabilir ama sorun yok, reklamlara katlanacağız. Boşuna video çekmiyoruz. Evet. <laughs> Tıkladım şu an, evet. Atlaması lazım. Oyuna devam edelim, evet. Biz reklamdayken karakterlerimizi çalıyorlar. Çalıyor. Vurduk. Arkadaşlar nerede bu çalan? Orada. Ben yetişene kadar arkadaşlar çaldı çaldı. Ya bok gibi oyun arkadaşlar. Gerçekten bu oyunu indirmeyin. Adamın ejderhası 6 tane reklam izlemiş. Ciddi olamazsınız. İsim biraz kötü olabilir. Evet. Bir sürü reklam. Bir sürü reklam oyunu. Reklam izlemek istiyorsanız harika bir oyun.
Tam bir reklam oyunu arkadaşlar. Reklam seviyorsunuz, yükleyin. İnsanlar beni dövmeye geliyorlar. Tam da bir dayak oyunu arkadaşlar. Dayak yemek istiyorsanız yine oynayabilirsiniz. Hayır. Arkadaşlar.
Super rare. Epic.
Beşinci reklamı geldi. Galiba.
Mythic.
Kasadan önce değilse kafayı yiyeceğim.
Legendary.
Reklam yabancı bir şey olsa. Evet, bitti reklamımız. Oyuna devam edebiliriz. Bu ne? Başka bir dost. Toplama. Sonikten kaçma. Seçim yapma. Kasadan bir oyun. Yani bu oyunu reklam için indiriyorsanız indirin yani. Reklam izlemek istiyorsanız bu oyunu indirmelisiniz arkadaşlar. Bu oyunun her saniyesi reklam. Adam bana vurdu, yere düştüm. Ben kalkana kadar reklam verdi bana. O eşyanın belki reklamına. Bundan sonra kapımı bolca bolca kilitleyeceğim. Sonra çok şey çalıyorlar. Oha arkadaşlar, patat spat geldi. Hop. Yine bir bir geldi. Aa, tokat attı arkadaşlar maalesef. Oha. Benim param buna yetmiyor ki arkadaşlar. Bu niye geldi? Benim param buna yetmiyor ki. Bir saniye. Evet. Sonra yok bedava para. Tuzak. Harika bir reklam oldu. Evet. Videomu izlediğiniz için, yani benim reklamlarımı izlediğiniz için teşekkürler.
İnternette gezinirken sürekli çıkan reklamlardan sıkıldıysanız bunu engellemenin basit bir yolu var. Opera tarayıcısında ücretsiz
Reklamlarla birlikte videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Takıldık. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.